Olabilecek mutlaka.
İlla ki tabii canım, yani sonuçta kimse dört dörtlü değil.
Ben seviyorum abi, bak en çok şey, sevdiğim şey ya. Ya gidiyorum abi. Şimdi bak bir örnek vereyim. İş ortamından örnek vereyim. Kuş, kuşu koyuyorlar ortaya. Herkes altına maşallah maşallah. Tamam, nazar değmesin. Ya birisi de eleştiri yapmıyor abi ya. Birisi eleştiri yapmıyor abi ya. Bir eleştiri yapın abi ya. Bu ne kadar güzel bir şey.
Tamam da şimdi hani ama şimdi kuş camiasını bilen adam tabii yani şimdi kuşun neresini eleştirebileceksin abi yani o da bir şey yani.
Kimse yapmıyor abi, kimse. Bak bu, bu, bu var. Var. Kuşu şimdi göğüs rengi kızıl kızıl renk.
He he tamam.
Kırmızı böyle. Normalde sarı olması lazım. Adam yaydırıyor altını. Abi harika kuş ya, on numara kuş. Lan ne harikası? Kuşun eksiği var. Abi kuş fiziken harika, on numara.
Bozuk mu yani?
Keşke şu göğsü sarı olsa var ya cillop olurdu demiyor adam. Anladın mı? Bak ben kuş.
Tam Allah öyle yaratmış onu da ne yapalım şimdi yani?
Bak ben hayır, hayır.
Kimi eleştiriyor olacağız orada?
Şunu, şunu demek istiyorum ben. Mesela ben bunu sen şimdi Miro'yu besleyenler ne demek istediğimi anlıyorlar. Şimdi o kuşun eksiğini dile getirmiyor insanlar.
Yok yok ben hani şuradayım. O rengi sen beslerken yaptığın bir şeylerle verdiğin mamayla veya bir ilaçla değiştirebiliyor musun?
Hayır. Aynı kan yaratılışı o.
Yaratılışı o.
Biz ona kabulüz ama o kuşu pazarlarken mesela pazarlarken uyanıklık yapıyor insanlar.
He. Hı.
Anladın mı?
Hmm. Hani onun normalde olması gereken renk buyken farklı bir şey olmuş.
Burada bir sıkıntı var. Böyle olmuş ama çıkabilir, sıkıntı yok.
Arada bir tane iki tane öyle renkli çıkan var.
O, ve onu da besleyebilirsin. O kuşu damızlık da yapabilirsin. Bende var öyle bir damızlık bir kuş.
Hmm.
Altından çok iyi yavrular geliyor. Ama onu satarken mesela ben şu koy, abi süper ya, harika ya, hatasız bu ya.
Peki tamam ben hani şöyle söyleyeceğim.
Ayıptır ya.
Ben hani bilmediğimden soruyorum yanlış anlama. Şimdi bu gibi şeylerde standardın dışında değişik bir şey olduğu zaman o normalinden daha pahalı oluyor tamam bazı konularda.
Evet, evet.
Yani o daha mı kötü oluyor sizde? Hani sen diyorsun ki onu açıklamıyor, yalan söylüyor gibisinden eleştiriyor.
Daha kötü oluyor. Ben mesela onun sıkıntısını yaşadım. Adam kuşları hatasız sattı, hatasız hatasız diye sattı. Aldık. Kuşun altından farklı bir şey çıktı böyle. Adama soruyorum, adam bana diyor genetik. Yani ne genetiği ya? Gen- genetik mi oldu?
Hmm.
Şimdi mesela taklacı kuş besleyenler bilir. Siyah kuşla beyaz kuşu eşleştirdiğin zaman altından ya siyah kuş gelir ya beyaz kuş gelir ya da ala kuş gelir. Ala kuş nedir?
Siyah beyaz yani.
Ha, siyah beyaz gelir. Onlara ala deriz.
Karışık.
Ala Mardin deriz. Ya. O gelir. Kuşun altından böyle pembe kuş geliyor. Adam diyor ki genetik diyor ya. Manyak mısın ya?
Pembe kuş nasıl olabiliyor ki yani?
Ya örnek veriyorum işte, hani örnek çıkıyor altından adam bu diyor genetik diyor yani.
Ha.
Kuşu örnek verdim sadece. Böyle insanları kandıran.